Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, Maide suresinin on yedinci ayet-i kerimesini işleyeceğiz inşallah bugün. Buyuruyor ki, لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ. Şöyle diyenler kafir oldular. قَالُوا dediler ki, اِنَّ اللّٰهَ muhakkak ki Allah huvel Mesih ibn Meryem, Meryem oğlu Mesih'tir. Allah Meryem oğlu Mesih'tir diyorlar. Bu ayet-i kerimede diyorlar kim diyor sorusunun cevabı ayette olmamakla beraber müfessirlerimiz diyorlar ki e, Meryem oğlu Mesih'i ilahlaştıranlar kim? Biz Nasarayız, biz Nasraniyiz, biz Allah'ın yardımcılarıyız diyen Hristiyanlar. Şimdi Hristiyanların inanış modeli ne? Baba, Oğul, Ruhul Kudüs. Kutsal ruh. İşte bundan müteşekkil üçlü bir teslis inancına sahipler. Ama onlar diyor ki üç ilah tek ilahtır, ilahlığın özüdür. İlahlığın özüdür diyerek güya tevhid anlayışına atıf yapıyorlar. Güya tevhid inancına sahip olduklarını iddia ediyorlar. Bunlar inkar etmiş ve kafir olmuşlardır. Bizim Allah inancımız ne? Kul huvallahu ehad. O Allah tektir. Allahu samed lem yelid ve lem yulad. O Allah doğmadı, doğurulmadı. O Allah hiç kimseye muhtaç değil. Hayatiyetinin devamı için hiç kimseye muhtaç değil. Eğer muhtaç olsaydı o Allah olamazdı. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'huzuhu sinetu ve la nevm. Her gün namazdan sonra tesbih çekerken okumuş olduğumuz Ayetel Kürsi dediğimiz ayet-i kerimede Ayetel Kürsi, aman ha, aman ha, bu ayete Allahu la demeyin.
Ben çok iyi hatırlıyorum. Pek çok yerde çocuklara Allahü La'yı ezberledin mi? Allahü La'yı oku bakayım. Allahu la, Allah yoktur demek ya. Allah yoktur diyen ayeti oku diyorsun çocuğuna ya. Onun için onun adı Ayetel Kürsi'dir. Aman ha, en büyük ayettir. Ve Hazreti Ali Efendimiz bunu bu arada söylemiş olalım. Yatmadan önce Amener Resulü dediğimiz Bakara suresinin son iki ayetini ve Bakara suresinin Ayetel Kürsi dediğimiz ayetini okumadan yatan kimse imanın lezzetini alamamıştır diyor. İmanın lezzetini alamamış bu adam. Yatarken imanını pekiştiriyorsun, imanını tazeliyorsun bunu okuyarak. Evet, orada ne diyor? Hiçbir zaman o Allah'ı uyku tutmaz. O Allah hiçbir an gaflette bulunmaz. İlahlık böyle. Peki İsa Aleyhisselam, onların Allah'ın oğlu dedi İsa Aleyhisselam, öyle mi? Yok, o insan. İnsan. Yaratılmış bir insan. Ama onun yaratılışı farklı. Özel bir yaratılışı var. Rabbi Zülcelal anasız babasız yaratır Adem Aleyhisselam'ı. Rabbi Zülcelal babasız yaratır İsa Aleyhisselam'ı. Rabbi Zülcelal anneli babalı yaratır biz tüm insanları. Rabbimin yaratırken kimseye niye böyle yarattım ya da niye şöyle yarattım diyerek hesap vermesi gibi bir şey söz konusu değildir. Çünkü o Allah'tır. Hiç kimseye hesap sormaz. Ayet-i kerimenin devamında da zaten göklerin ve yerlerin sahibi odur diyeceğiz. Şimdi bizden birileri çıkar ve der ki ya bunlar ehli kitaptır. Yani ilahi din mensubudur. Onlara kafir diyemeyiz efendim. Çünkü kızlarını alıyoruz, kestiklerini yiyoruz. Onlara kafir diyemeyiz diyenlere Rabbi Zülcelal lekad keferallezine, onlar kafir oldular. Niye? Kalu innallâhe huvel mesihü ibn Meryem. Meryem oğlu Mesih Allah'tır diyerek onlar kafir oldular diyor. Ya da başka ayet-i kerimede kafirler diyor, sonra devamında Yahudiler, Hristiyanlar ve müşrikler diyerek onların hepsini aynı bir kategoriye dahil ediyor Rabbi Zülcelal. Rabbi Zülcelal insanın fıtratına ibadeti, kulluğu yerleştirmiş. Hepimiz mutlaka ama mutlaka bir gücün önünde eğilip ona kulluk yapmak, ibadet yapmak üzerine programlanmışız. Bizim programımız, bizim yazılımımız böyle. İnsan mı? İnsan mutlaka kul olacak. Mutlaka boyun eğecek. Mutlaka bir gücün önünde boynunu bükecek. Onun için Rabbi Zülcelal gönderdiği elçiler vasıtasıyla sürekli olarak yalnız bana ibadet edin der. Yalnız bana ibadet edin. İbadet edeceksiniz ama ibadetinize başkalarını bulaştırmayın. Bana ibadet edin. Biz de onun için İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in deriz. Ya Rabbi ancak sana ibadet ederiz ama yardımını ancak senden dileriz. Bak pek çok ilahlar var piyasada dolaşan. Kendilerini ilah olduğunu iddia eden pek çokları var ama ya Rabbi ben onların hepsinin elimin tersiyle ittim ve senin önünde eğildim. Sana secde ettim. Rükû edenlerle beraber ben senin önünde rükû ettim. Adamlar ya Allah'ı insanlaştıracaklar, basitleştirecekler ya da insanı yani Hazreti İsa Aleyhisselam'ı ilahlaştıracaklar. Ortasını bulamıyorlar. Bugün papazların okumuş oldukları, okutmuş oldukları Yuhanna İncil'i var. Oradan bir pasaj okuyacağım. Ve kelam beden olup, beden olup inayet ve hakikatle dolu olarak aramızda sakin oldu. Yani Allah hani ete kemiğe büründü filan olarak göründü diyenler var ya. Hayır. Kesinlikle böyle bir inanç modeli Hristiyanların bunun bu inanışlarının rüzgarından tesiri altına kalmış insanlardır. Hiçbir zaman ne Allah ne kitap ete kemiğe bürünüp de Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, İsa, Musa olarak görünmez. Hristiyanlar diyorlar ki işte inayet ve hakikatle dolu olarak aramızda sakin oldu. Biz onun izzetini babanın biricik oğlunun izzeti olarak gördük. Yani Allah ilahtı ya, evet içimizden bir insana bütün hakikatini, inayetini yükledi. Yükledi. İzzetini de ona bahşetti. Yani Allah'ın oğlu olarak aramızda <coughs> yerini buldu diyor. Estağfurullah, hakkınızı helal edin. İsa Aleyhisselam'ı ilahlık makamına çıkardıklarını bu şekilde ifade ediyorlar. Bugün hali hazırda okumuş oldukları Yuhanna İncil'inde.
Hatta işlerinden tevhid ehli çıkmadı mı? Yani bu Hristiyanların hepsi mi bu üçlü teslis inancına sahip? Yok. Onların içinden de yine tevhid inancına sahip insanlar çıktı. Çıktı ama paylarını hemen aldılar. Çünkü zihniyet bozuk bir zihniyet. İskenderiye papazlarından Aryan mezhebi var. Aryan mezhebi kurucularından Arios. Bu diyordu ki Allah tektir. Allah tektir. İsa peygamber ilah değildir ama kamil bir insandır. Sen gibi, ben gibi, herhangi bir insan gibi değil. Kamil bir insandır ve Allah pek çok peygamber gibi onu da elçilikle görevlendirmiştir. Hristiyanlıkta bir mezhep ve hatta bu mezhep öyle gizli saklı kalmış bir mezhep değil. İstanbul yani Konstantin'in ilk kurucusu olarak olan birinci Konstantin bu mezhebe sahipti. Bir süre daha İstanbul'daki idareciler, krallar bu mezhebe tabiydi. Ne zaman? Miladi üç yüz yirmi beşinci yıla geldiğinde işlerinde fitne fesatçılar var ya, her zaman küfür rüzgarı eser, orada da bir küfür rüzgarı esti. Bakın o gün gerçek din, hakikat din e, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu Nasrani din, yani Hristiyanlık. Çekemediler Aryon'u. iki bin kırk sekiz tane papaz toplandı. İçlerinden üç yüz yirmi sekizini görevlendirdiler. Dediler ki siz bu Aryan'ın inanışını şöyle bir e, inceleyin. Bununla alakalı hükmümüzü verelim. Bu araya fitne fesat sokuyor. Bu ortalığı karıştırıyor. Evet, doğruyu söyleyenler her zaman ortalığı karıştırmakla suçlanırlar ya. Bu dedi ortalığı karıştırıyor. Bir anlayalım bakalım. O üç yüz yirmi sekiz tane papaz güya oturdular, incelediler, dinlediler, anladılar. Ha, bunlar kafir dediler. Bunlar kafir. Ve kafirlikle suçladılar. Güya Hristiyanlıktan dışarıya attılar. Allah tek dediği için İsa Allah değil, Allah'ın oğlu hiç değil ama kamil bir insan, ama Allah'ın bir elçisidir dediklerinden dolayı onu kafir olarak e, dinden çıkarttılar. Kul de ki feme yemliku, kim kurtarabilir? Minallahi, Allah'tan, Siz İsa peygambere Allah'ın oğlu, ilah diyorsunuz, Allah diyorsunuz ya. Allah'tan kim kurtarabilir? Şeyen in erade. Eğer bir şey murad ederse ey yuhlike, helak etmek için Allah Allah helak etmek için bir program yaparsa kim ona mani olabilir? Kimi helak edecek? Mesih ibn Meryem. Meryem oğlu Mesih'i helak etmek istese. Yani siz Allah'ın oğlu dediğinizi Allah helak etmek istese ve ümmehu, annesini, yani Meryem anamızı helak etmek istese ve men fil ardı cemia, ya da yeryüzünün tamamını helak etmek istese onun önüne kim geçebilir? Kim geçebilir? Yani siz Allah helak etmediği halde soru soruyor. Soru soruyor. Ben diyor yarın Mesih, annesi, bütün insanlar hepsini helak etme niyetini alıverirsem kim engel olabilir? Kim engel olabilir? İşte kimse engel olamaz. Velillahil mülkü's semavati vel arz ve ma beynehuma. Semada, arzda ve arasında ne kadar varsa hepsinin mülkü Allah'a aittir. Yani sizin ilah dediğiniz İsa'nın kaçacak hiçbir yeri olamaz. İnsandır o. Allah, Allah ilahlığı ölümlü birisinin üzerine yükleyebilir mi ya? Ölümlü, daha kendi sonunu bile ayarlayamamış birisi. Ama bir peygamber. Peygamber insanlardan olur. Yani doğumu olur, ölümü olur, eceli olur. İnsanların çektiği her şeyi bizatihi yaşayan birisi olur. Evet, eğer İsa diyor ilah olsaydı ölüm acziyetinden kurtulurdu. Bir ilah için ilah şey ölüm acziyet değil mi? Evet, acziyet ondan korunurdu. Yahluku ma yeşâ. O dilediğini yaratır. Yani onun özel yaratmış olması ilahlığının işareti değil, Allah'ın gücünün göstergesidir. Rabbi Zülcelal istediğini istediği gibi yaratır. Rabbim seni çok güzel yaratmıştır. Rabbim beni de görüntü olarak çirkin yaratmış olabilir. Çünkü yaratan o. Sana zenginlik vermiştir, bana fakirlik vermiştir. Hepsi imtihanın bir parçası. Yahluk ma yeşâ. O dilediğini yaratır. Dilediği şekilde yaratır. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Allah'ın gücü her şeye yeter. Allah bir şey yaparken, yaratırken insana muhtaç değil. Kesinlikle İsa aleyhisselam bir peygamberdir. Hiçbir zaman ilahlığın ortağı değildir.
Sevgili dinleyicilerim, inşallah bir hadisi şerif işleyeceğim. Ayşe annemiz anlatıyor. Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh'ın bir kölesi vardı. Bu köle kazancının bir kısmını Hazreti Ebu Bekir'e getirirdi. Yine bir gün köle kazandığı şeylerden bir şeyler getirdi. Hazreti Ebu Bekir önüne koydu. Söyle bakalım neymiş diye Hazreti Ebu Bekir sordu. Estağfurullah, özür diliyorum. Hazreti Ebu Bekir'e o yemeye başlayınca Hazreti Ebu Bekir uyarma ihtiyacı hissetti köle. İyi bir köle. Yediğin şeyin ne olduğunu biliyor musun? Yani hani bizde üzümünü ye bağını sorma derler ya. Yani sen sor bir ya, bu para nereden geldi? Bu kazanç nereden geldi? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh söyle bakalım nereden kazandın sen bunları? Köle ben dedi falcılıktan hiç anlamam. Anlamadığım halde cahiliyet devrinde matrabaslık olsun diye birilerine diyor falcılık yaptım, aldattım onu. Getir bakayım bir falına bakayım dedim, eline baktım, ayağına baktım, neyse. Ondan sonra üzerine uyduruyor. Yol göründü, yolda beyaz at göründü, kırmızı ot göründü falan feşmeken. Öyle de salladım. Aldattım, kandırdım adamı. Zaman geldi geçti ama o gün diyor falcılık param ödemediydi benim. Falına baktım ya. Şimdi diyor o adamla karşılaştık. Adam diyor ya ben o zaman fala baktırdım da para vermediydim. Yani bozuk yoktu cebimde dedi. Şimdi o borcunu bana ödedi. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ne yapıyor biliyor musunuz? Hemen parmağını ağzına sokuyor ve yediklerini kusuyor. Niye? Çünkü bizim dinimiz kesinlikle şüpheye hiçbir şekilde müsamaha göstermiyor. Şüphe vereni bırak, şüphe vermeyene bak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendikleri en önemli düstur. Biz üzümünü ye, bağını sorma anlayışını hiçbir şekilde kabul etmeyiz. Edemeyiz. Birileri ama bu sözü getirip bizim başımıza vura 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 bize kabullendirmeye çalışıyorlar. Kesinlikle biz böyle bir anlayışı kabul edemeyiz. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Rabbi Zülcelal'in Kur'an-ı Kerim'de ikinin ikincisi diyerek işaret ettiği Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh helal lokma konusunda çok hassas bir insandı. Çok hassastı. Onun için o fal parası deyince hemen yediklerini çıkarttı.
Hazreti Ebubekir'le alakalı yine başka bir olay. Hayatını tüccarlık yaparak kazanan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bir ticari sefere çıkarken yanına çalışmak üzere bazı işçiler tuttu. Bunlardan biri de İslam tarihinde şakacılığıyla nam salmış olan Nuhayman'dır. Nuhayman, yani o kadar acayip şakalar var ki, o kadar enteresan. Sahabe Efendimiz yapar mı? Yapmış ya. Abdullah Ümmü Mektum radıyallahu anh gözleri ama görmüyor. Mescidin içerisinde üzerine sıkışmış. Ya demiş arkadaşlar birisi beni abdest bozacağım bir yere götürsün. Nuhayman madrabaz zaten. Hemen tutmuş. Mescidin içerisinde dolaştırmış. Birkaç tur attırmış, attırmış, attırmış. Ne bilsin Abdullah Ümmü Mektum aynı yerde dolap beygiri gibi dönüp durduğunu. Sonra mescidin ortasına getirmiş. Ha demiş, burası müsait bir yer. Burada sen abdestini boz, ben de sana göz kulak olayım. Kimse seni görmesin. Sana siper olayım. Mescidin ortasına abdest bozmaya başlamış. Tabi herkes ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan deyince, ya demiş beni birisi getirdi buraya, ben keyfimden gelmedim ya. Neresi burası? Mescidin ortası. Eğer demiş bana bu madrabazlığı yapanı bir görürsem onun kafasını odun parçalayacağım. Döveceğim onu. Yıllar geçmiş. Hazreti Osman radıyallahu anh halife bir gün mescitte oturmuş tesbih çekiyor. Tesbih çekiyor derken boncuk çeviriyor değil. Yani la ilahe illallah, subhanallah, estağfurullah gibi. Nuhayman yine bir madrabazla tutmuş. Abdullah Ümmü Mektum orada görmüş. Gel gel. Hani sana bir zamanlar birisi mescidin ortasında abdest bozdurduydu ya. He, sen de onu bana bir gösterin olursa onun kafasını kıracağım dediydin ya. He, gel gel. Ben şimdi sana onu göstereceğim. Tam önünde Hazreti Ebubekir, şey Hazreti Osman radıyallahu anh kafasına kafasına vurdurtturur sopayla. Elindeki bastonuyla, sopasıyla. Böyle birisi işte. Nuhayman. Sahabe. Sahabe. Bir konak yerinde, bir mola yerinde falcılık yaparak para kazanmış. Kazandığı parayla yiyecek almış. Bu yiyecekten Hazreti Ebubekir'e ikram etmişti. Yenilip içildikten sonra Nuhayman'ın o yiyecekleri nasıl temin ettiğini öğrenen Hazreti Ebubekir radıyallahu anh midesinde o yemekten hiçbir iz bırakmayacak kadar içini boşalttı. Hazreti Ebubekir Sıddık lakabını kolayca alıvermedi. Evet, alimlerimiz diyor ki falcılıkla kazanılan para haramdır.
Hazreti Ebubekir radıyallahu anh falcılık yaparak para kazanmayın yasak olduğunu çok güzel bilirdi. Onun için o yasak parayla midesini kirletmek istemedi. Midesini kirletmek istemedi. Bir mümin haramlardan şiddetli bir şekilde sakınmak zorundayız. Şüphelilerden kaçmak zorundayız. Kendisinin ve ailesinin midesine haram lokma koymanın büyük günah olduğunu hepimiz bilip idrak etmek zorundayız. Rabbi Zülcelal bizleri çoluk çocuğuna yedirdiği lokmanın anlamını bilen kullardan eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.